Ben
Senden daha özel.
kimselere de bakmadım. Aklımdan geçen kimseyi tanımadım ben.
Senden daha güzel.
İşte e, network marketing'de de ben mikrofonsuz konuşacağım. Böyle güzel anlar var. İşte bunları yaşatıyor insana. Böyle geliyor misafirlerimiz. Ben de gelmiştim. Oturdum bir gün. Sağ olsun e, Emel Hanım, Aynur Hanım davet etti. Dinledim, bir şey anlamadan döndüm gittim. Bir daha dinledim, bir şey anlamadan döndüm gittim. Daha sonra bakın neler oluyor. Hayatımızın şekli değişiyor ve e, gerçekten ben her şeyden önce sponsorlarıma e, sonsuz minnettarım. Çünkü onlar bu işi sundular bana. E, daha sonraki süreçte şirketimi tanıdım. Tuncer Bey'den Allah razı olsun. E, yönetim kurulundan Allah razı olsun. E, ve daha sonra hayatımda e, gerçekten değerli bir yeri olan liderim şu anda e, Sahip Uyar'dan Allah razı olsun. Sürekli zaten onlara sürekli dua ettim. Yakup seviyesine geldiğim gece şunu söyledim. Ben bu kariyere çıkarken yola çıktığım insanları unutmuyorum. Ee, yolda gördüğüm insanlara tabii ki yola, yolda yürüdüğün insanlara değişmemek gerekiyor. Ben e, o gün şunu söyledim. Bugün emeği geçen, bu zamana kadar emeği geçen herkesten Allah razı olsun dedim. Ee, sizlerin hepinizden, ekiplerinizden Allah razı olsun ki bugün şu duyguları bana yaşatıyorsunuz. Çok ayrı bir şey. Ee, sizlerin karşısında olmak gerçekten çok güzel. Zaman içinde eğer ki bu işte severek yaparsanız bu işi, dürüst olursanız ve e, ekibinizde birlik olursanız gerçekten şu duyguları tadabilirsiniz. Ben e, fazla lafı uzatmak istemiyorum. Bugün aslında çok özel bir gün bizler için. Vaktimizi iyi kullanmak istiyorum. Çünkü gerçekten çok değerli. E, bu şirkete başladığı zamandan beri hayatımızda gerçekten güzel işler yapan, e, şirketimizin değişim sürecini başlatan Gülben Pehlivan aramızda. Genel Müdür Yardımcısı. Onu bir alkışlayalım arkadaşlar.
Geliyor mu? Hmm.
Evet, buraya kadarmış. Seminer bitti çünkü ben devam edemeyeceğim. Ağlattılar beni arkada. Ne anlatacağım bu dakikadan sonra ne yapacağım bilmiyorum ama çok duygulandım. Tutamadım kendimi. Zaten başından beri, bu işe girdiğimden beri maksimum duyguyla bu işi yapıyorum. Sanırım bu da zaten sonuçlara yansıyor. E, duygusuz bu işin olmayacağını biliyorum. Heyecansız olmayacağını biliyorum. E, şirkete inanmak, sponsoruna inanmak, liderine inanmak çok önemli. Burada da bu inancı gördükçe e, işte başarıyı da zaten kanıtlamış biri olarak yani bu sevgiyle, bu inançla çok güzel şeylerin olacağını görüyoruz.
Tam söylemedim ama Kıvılcım abla.
Ben her seferinde duygulanıyorum. Çok da şu anda duygusalım.
Hangi ara ayağa kalktığını fark edemedim ki ben.
Benim sunumum hazır mı?
Hı.
Hazır. Hemen.
Şimdi Bursa'da olmaktan dolayı mutluyum. Aslında normalde e, yeni bir satış direktörümüz başladı. Fatih Duman, tanıştınız mı kendisiyle? Evet.
Evet.
E, sahaya çıkıp artık sahada güzel şirketimizin tanıtımlarını, fırsatlarımızı anlatıyor ama gene bugün Bursa'dayım.
Çok fazla tutamayacağım ben boynumda.
Bir e, talepleriyle gene buraya geldim.
Tamam söyle Kıvılcım'a.
Çünkü Bursa şirket için çok önemli.
Götür.
Burada çok büyümüş bir e, organizasyonumuz var. Buna öncülük eden liderlerimiz var.
Söyle. Kal bak kalmıyorum ben.
Ve Türkiye'nin e, ilk en büyük lideri hem geliriyle hem kariyeriyle Bursa'dan çıktı.
Ha, tamam.
Ben Gürhan Bey'i tebrik ediyorum bu konuda. Ve bu bir organizasyon işi, tek başına olmuyor. Ekip işi, onu arkada çok iyi destekleyen, çok